Bu hayvanı beslemişler ama bunlar gerizekalı.
Bak sen, bak o da bulacak şimdi yemeği.
Evet.
Ha, bak o da yiyor.
Görüyor musun? Ya bunların yemesi lazım çünkü böyle verilir mi hayvana, baksana. Ye anneciğim.
Kapat ha.
Ha, dur ben bir tutayım bir yandan.
Sal bir ne yapacak acaba?
<laughs> İçinde yapar. Patiyi tutmadım. 2 saniye patisi içer.
Suratını bakacağım. Suratını göster.
Hadi çocuk ya. Yok bir şey. Hadi gel. Hadi gidiyoruz.
Bence çıkarmayalım, istemiyor.
Gel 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 gel.
A few moments later.
Oğlum gelsene. Hadi gel. Altına mı ya?
Milyonuma artık başlama saati geldi bence.
Balık baştan kokar.
Evet, hoş geldin.
A few inches later.
Evet. Köpekle imtihan.
Şu an bu nöbetin en mutlu insanı benim. Mutluluğumu tahmin edemezsiniz.
Çünkü kimle nöbet yapıyorsun? Kimle?
Çok eğlenceli geçiyor.
Bir şey söyleyeceğim. Bir çocuk daha geldi. Bir erkek.
Batuhan.
Hayır, 46. 46 o zaten.
22 22
12 seconds later.
46 o.
Kim?
Şu anda fen bilgisi. Tıp nöbet tutuyorum.
Dünyanın en şanslı insanı sensin bu arada. Dün bana istek atmış, ben kabul etmedim.
Ben de kabul etmedim.
Bana da
Bana da atıyor. Sırayla.
Evet, o sırada Mert Hoca'nın imtihanı işte. Hayat böyledir arkadaşlar.
One eternity later.
Göründüm güçlü düzeldi.
Arap sabununu ve lavanta yağını koydum şöyle. Bol köpüklü bir kova hazırladım. Ve başladım foşur foşur köpük.
Bravo Ebru. Evinde yapmazsın, <laughs> burada yapıyorsun. Ne koyuyorsunuz içine Ebru?
Yüzey temizleyici ve çamaşır suyu.
Çamaşır suyu koymuyorlar.
Evet bu arada.
Bak bak.
Hareket edelim. Saat 1'i 25 geçiyor. Çok soğuk ve çok uykum var ve açım. Saat şu an kaç?
Hayat çok zor. Neye güldün? Yoğun bakım turu. Vlog gelir mi? Arkadaşlar saat 5'i bilmem kaç geçiyor ve hava aydınlandı.
Silah bir yerine kaptım.
İnanılmaz. Senin yapmayacağın şeyi yapıyorum şu an. <laughs> Vlog çekmek. Ne? Havanın aydınlandığını gösterdim takipçilere ama belki inanmazlar. Sadece toplasanız 5 ya da 10 dakika uyudum. O da uyumak sayılmaz. Duyuyordum her şeyi yani.
Çok garip uyuyordun ya Sinan.
<laughs> Çünkü niye biliyor musun? Nefes alamıyordum.
Çekeyim mi hocam?
Evet Enes ya, ben elimi...
Ne oldu Ebru? Ben çıkarınca kamerayı. Ya bırak.
Hayır Enes hocam.
Şöyle.
Evet arkadaşlar, bu iş bana düştü.
Burada da Recep İvedik açık.
En önemli iş.
Fotoğraf çekiyorum şu anda ama video mu çekiyorum? Hocam.
Son hatıramız. <laughs> O gölgesi.
Evet arkadaşlar.
Hı?
Nasılsın Hilal?
Yani sonu böyle olmasaydı da güzel bir nöbet.
Olsun. Olsun.
O tır sürme çok
Nasılsın Batuhan?
Gibiyim ya.
Ya Batuhan öyle deme.
Çok
Ebru da çok güzel tamamladı ama.
Evet, Ebru altın dokunuş yaptı oraya.
Ebru sabitlemeseydi o kelebeği.
Plasterle.
Ebru ilk dönem bandaj dersini çok iyi aldığı için hani neyi ne yapacağını çok iyi biliyordu.
Aa. Evet. <laughs>
<laughs> Ebru kamera ne kadar iyi gösteriyor lan. 60 FPS mi o?
Arkadaşım çünkü
O kedinin kuyruğunu unutamıyorum ama ben bir süre.
60 FPS değil mi?
15 Pro Max.
Yok ya, benim yakışıklılığım.
Nasıl geçti Sinem?
İnanılmaz.
Elif Sinem Aydan.
Ben de benim dememle sordu. Herkese söyledi.
Hayır, hayır, hayır.
Beni unuttu bu arada.
Güzel parfümlü kız.
Ne olur açıkla. <laughs> Ya bırak.
Bütün odaya. <laughs> Nasıl geçti şeyiniz?
Uyuyamadığım için biraz
Kötü.
problem. Ya bir saat falan uyuduk bu arada. Bir saat bile olmadı bence.
Bir saat uyuduk.
Bir saat belki.
Bir saat ama. O da soğuktan çok uyuyamadım ben.
Tam bir saatte değil. Ben bir ara kalktım, hatırlıyor musun onu?
Ebru sen çok dönüyorsun.
Her nöbetin bittiği o nokta gerçekten inanılmaz. Çok iyi.